Birlikte Asaf'a kışkırtma çekiyoruz. Evet, çünkü böyle arkadaşım bana dedi kışkırtma çek. Çünkü Asaf buralar bana çok sataşıyor. Neyse, kışkırtma başlayalım. İlk öncelikle korkunç sesler açacağım. O yüzden bir telefona ihtiyacım var. O yüzden Asaf'ın telefonunu kullanacağım. Bir dakika, hemen Asaf'tan telefonunu isteyip geliyorum. Bekleyin. Asaf gel. Asaf.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en ama en komik videolarını izleyeceğiz. Beraber izleyelim.
Yine Roblox.
Hatta o bölümde uçma özelliği de varmış Roblox'ta. Bak böyle atlama tuşuna hani böyle basınca böyle hep atlıyoruz ya bak. Dı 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 dı. Hani böyle istiyormuşuz gibi. Evet.
Tamam, sen de Veysel abinin odasına git, ben geliyorum. Sen git, ben orada geliyorum, tamam.
Baktım orada Veysel abi var mı yokmuş.
Tamam. Sen
Kaçma arka.
Tamam, sen git, ben geliyorum.
Tamam, videoyu açıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi izliyoruz.
Arkadaşlar çok baktı buraya. O yüzden kendim saklayacağım. Telefonunu alacağım ve şey yükleyeceğim. Bakın şöyle.
Asaf gel gel.
Gizlemem gerek kamerayı. Şuraya koyayım.
Hadi gel, sana açıyorum televizyon. Hayır.
Hadi sana Roblox ile yükleyeceğim. Hemen yükleyip hemen yükleyeceğim önce.
Tipim kaydı sen
Dur bir bu videoyu bitireyim. Hızlı yap.
Arkadaşlar hemen.
Babamı gördüm, o an dedim ki İbrahim kendine söz ver.
Bak Dilberay varmış.
Baban gibi olmayacağım dedim.
Gel.
Bu otomatik ilgili bir şey. Arkadaşlar otomatik ilgili bir şey.
Birden arabayı geçti ya. Adam kilometreyi görünce siz dedi bununla dünyayı iki kere
Hadi Asaf, hızlı ol.
Dur bir.
Ben de
Arkadaşlar bunun tipe bakın.
Elimize.
Hadi bakalım. Taş taş. Hadi hadi.
Ama yeter geçen gün daha zor.
Hadi yürü.
Arkadaşlar şimdi işimize devam edelim.
Kimse evde yok arkadaşlar.
Hadi olsun. İklim video çekiyor. Dur
Hadi. Anneye bak sürpriz yapalım ha.
Arkadaşlar kadın ay adam ne yaptı söyleyeyim arkadaşlar. Adam köpüğü burnuyla içine çekti arkadaşlar.
Hadi Asaf. Niye? Hadi bak açıyorum hayatım.
Ama dur.
Asaf çok az zamanım kaldı ha.
Yok iklim.
Hadi bak hemen çekersin sonra bak. Oha bak ne buldum Asaf. Bak Bonnie ve Tofi. Erkekler vs kızlar çok güzel.
Ne?
Onu izle. Sonra ben hemen sana iğne yapayım. Nida bana öğretti. Hani Nida'nın bir sürü iğnesi var ya. Hadi bana.
Onu arkadaşları da göster, arkadaşlarla konuş konuş göster.
Tamam. Açayım mı sana bunu?
Evet.
Tamam, açtım.
Benim televizyon izlediğimi de söyle.
Tamam. Ben tabletimi de alayım.
Aa,
Videoya başlayacaktım ama başlamadım.
ben video çekecektim.
O çok kötü yapıyor, tamam mı?
Nasıl yapıyor söyleyeyim.
Seni cehenneme atıyor.
Hayır. Adamın yüzünü kaydırıyor.
Tamam evet hadi sen izle.
Yüzü kayıyor, ölüyor adam.
Tamam sen izle. Arkadaşlar. Şimdi buna başlayalım. Korku video, korku sesi açacağım. Korku sesi. Annem de evde yok. Kimse yok evde. Bu korku sesi açıyorum hemen. Sonra onu mutfağa koyacağım ve diyeceğim ki bir şey var. Bir de. Arkadaşlar size götürüyorum.
Adam diyor ki astronot kıyafetiyle oturamıyorum.
Evet ya, utanmadan neler konuşuyorsun Fred.
Dur daha yapmadım.
Kaskımı takıyorum.
Bir şey alacaktım da.
Kaskımı geri istiyorum. Kaskımı geri istiyorum Fred.
Al kaskını.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam, bunu ben takacağım zaten. Bayağı yakışıklı duruyorum şu anda. Tamam sanırım uzaylıyı biraz fazla beklettik. Gidelim mi yanına?
Hadi gidelim.
Çocuklar bu arada ben bu uzaylıya çok fazla güvenmiyorum. Bizi gerçekten uzaya çıkaracağından emin miyiz?
Evet, bu gelmiş geçmiş en iyi uzaylı, güven bana.
Bir de nasıl bu kadar güven? Neyse tamam ya, siz güveniyorsunuz. Ne yiyorsun sen yine ya?
Sandviç, uzay sandviçi al.
Aa, bir dakika bir dakika bakayım bir. Neliymiş? Aa, bu ne ya? Karpuz reçelli sandviç. Oo, ne kadar lezzetliymiş.
Ha, bana da versene, bana niye vermiyorsun? Ben de ben ondan istemiyorum çünkü ben koyu reçel ayarladım bile.
Vay helal olsun, tamam güzel. Hemen şöyle koyuyorum, tamam cebime sıkıştırdım. Tamam bakalım uzaylı ne yapıyor?
Asaf ses ne?
Hey uzaylı merhaba.
Senden çıkıyor.
Uzaylı ne diyorsun ya, ne dediğini anlamıyorum.
Hayır. Bak.
Önümdeki de ne?
Pardon, translate'i şimdi açtım.
Bir dakika kapat.
Aa, evet ya, bir an çevirim bozuldu sandım uzaylı ne olduğunu.
Asaf anne de evde yok.
Yok.
Kadın bağırıyordu. Duydun? Lan telefonu kim oraya götürdü lan?
Ya sen koyuyorsun ya.
Hayır.
Yalan atma.
Ben kendime tabletten video izliyordum. Hatta sana Roblox'tan şey yapıyordum. Bak hatta Roblox.
Yalan atma.
Bak Roblox'tayım.
Al. Altıma işletme, senin kafanı kanatırım ha. Kafanı kanatırım.
Bak arkadaşlarla video çekip
Hatta bak böyle yaparım, senin kafana kafa atarım, kafan ay kafan patlar.
Bak biz şeydeydik. Arkadaşlarla arkadaşlara gösteriyordum ben.
Sil bunu. Ah! Hilelisini göster ya.
Tamam.
Bu kumandayı senin kafanı kırarım.
Tamam hadi ben yapıyorum.
İkiye ayırırım.
Tamam ben yapıyorum. Umut. Başka bir yöntem denemeliyim. Dur. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Bakayım, bakayım. Şimdi. Tamam, buldum. Böyle yüksek bir bağırma sesi açacağım. Tamam mı? Ama oraya gitmeden koymam lazımdı. O görmeden koyacağım. Oluyor. Sesleri. Ben de korku şey yapacağım. Salona geçeceğiz, tamam mı arkadaşlar? Çok korktum. Şimdi gidiyoruz salona. Salonda daha çok yer var. Şimdi bak ben şu bağırım tableti saklayacağım başka bir yere. Şu bağırma sesini de arkaya koyacağım. Tamam mı? Şöyle yapacağım. Koydum. Tamam. Bak şöyle arkaya. Şöyle bunun arkasına koydum. Tableti de şuraya yere koyarım. Şimdi tam gözükmemesi lazım. Şuraya koyacağım. Şöyle. Böyle de olur. Nereye koysam? Şöyle bir görür.
Koyalım. Aslında oyun koysam şurası gözükmez. Arkadaşlar bir yer biliyorum. Tamam, oraya koyacağım. Durun. Bir dakika şu. Şöyle. Şöyle aynen. Tamam. Okey. Gidiyorsunuz. Ama buradan çok gözüküyor. Bence arkadaşlar bir üstünde yapalım. Buraya koyalım. Şöyle koyalım. Tamam. Siz şöyle görün. Arkadaşlar yer bulamadım. Şarjım da çok az. Şarjım 7 idi, en son 6 olmuş. Tamam, buldum. Buraya koyacağım. Diyeceğim de burası çok ya. Yer bulamıyorum. Tamam. Burası güzel bir yer. Ama tableti görüyor. Bakın şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Bir dakika durun. Şöyle. Böyle iyi. Tamam.
Asa. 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 Yaşı açtı. Ya arkadaşlara gösterdi. Daha yapamadım. Biraz aklımda var. Neler yapacağımı düşünürken sen de Tofi ve Moni izleyelim. Sen koydun o telefonu değil.
Hangi?
Oraya benim telefonumu değil.
Çok seveceğim.
Hangisi? Bu işte. Basın görmüyor musun oğlum?
Ne açalım?
Dur yerine tamam.
Ne açalım? Dur bir bakayım. Gerçek Skibidi Tuvalet 71 gelmiş mi sonra direkt sileceğim, tamam. Direkt 71 izleyerek sileceğim çünkü merak ediyorum. Anneye de söyleme, tamam.
Tamam. Gel.
Ben böyle bakınca sen anne gibi gözüküyor. Anneciğim beni görme.
Hadi ne yazayım?
Skibidi Tuvalet bölüm 71.
Tamam.
Şi.
Sen Minecraft efsanelerini biliyor musun? 1, 2, 2. Bir sürü var. 71 tamam. Birden 71'e kadar. Anne nereye gitmişti?
Aşağı.
Bir saate gelecek.
Evet.
Doyumsuz lezzetler yufkadan 10 adet yarım altın, 15 adet Philips XXL Air Fryer ve 100 adet öz yufka hediye paketi.
Yeah. Ses aç. Ben kameramanım, sen çıkmaya çalışıyorsun. Konuşuyorsunuz.
Tamam dur. Al, tablet buradaymış. Ben biraz tablet isteyeceğim. Tableti alayım.
Allah, bu ne eşek tuvaleti bu.
Oha. Çok büyük.
Orada Davut mu nerede gördün?
Evet.
Davut mu nerede? Yeah. Allah. Aleyküm yemezsen ne yaparsın?
Asaf, bu ses ne?
Ulan.
Ya dur. <laughs> Şakalandın, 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 şakalandın.
Nereden çıkartıyorsun onu?
<laughs> Arkadaşlarla beraber şarkı söylüyor. Gel bak arkadaşlar sana.
Ya İklim, hadi kapat şu şarkıyı.
Çok korktu. Bayağı korktu. Belli etmedi.
Kafanı kır, kafanı kıran John gücü.